Gelir gider takibinizi kolaylaştırmak, tahsilatları ve ödemeleri düzenli yönetmek için Canbus Teknik Servis yazılımında dilediğiniz kadar kasa oluşturabilirsiniz. İlk adım olarak üst menüden Ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Açılan listeden Kasa Ayarları bölümüne geçiş yapıyoruz. Kasa listesi ekranında sağ üst köşede yer alan Yeni Kasa Ekle butonuna tıklayarak kasa oluşturma ekranını açıyoruz. Bu ekranda oluşturmak istediğiniz kasaya ait gerekli bilgileri giriyoruz. Kasa ismi, döviz türü, hesap sahibi IBAN numarası ve dilerseniz bir açıklama. Gerekli alanları doldurduktan sonra Kaydet butonuna tıklıyoruz. Yeni kasanız artık sistemde aktif ve kullanıma hazır. Bu kasa üzerinden tüm tahsilatları, ödemeleri ve kasa hareketlerini rahatlıkla takip edebilirsiniz. Canbus ile finansal süreçlerinizi kontrol altına alın. Her işlemi kayıtlı, düzenli ve şeffaf hale getirin.